Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram sorunu kesin çözüm burada. İnternet var ama Instagram'a giremiyorum. Akış yenilenmiyor. Instagram sorunu bitmiyor. Onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle hemen şu yukarıya aşağı indiriyoruz. Bak burada G P S var. G P S kapalıysa burada aç, açacağız. Ondan sonra hemen Instagram'a giriyoruz. Instagram'a girdikten sonra alt tarafta profilimiz var. Profilimizi tıklayacağız. Profili tıkladıktan sonra yine alt tarafta ayarlar var. Ayarlara giriyoruz. Burada hesap var. Hemen hesaba giriyoruz. Hücresel veri kullanımına gireceğiz. Hücresel veri kullanımını tıklıyoruz. Bundan sonra veri tasarrufu var. Burayı açıyoruz. Alt kısmında yüksek çözünürlüklü medya var. Burayı sadece Wi-Fi ise asla yapacağız bu şekilde. Sadece asla olacak. Bu sorun bitmiş değildir. Hemen devam ediyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Instagram'dan çıktım. Instagram'dan çıktım. Şu yukarıya aşağı indiriyoruz. G P S'miz açık. G P S'yi açtık. Ondan sonra Instagram'a bir daha girdim. Çıktım. G P S aranıyor yazısı var. Gör-, görmüş olduğunuz gibi. Bu G P S aranıyor yazısı üç, beş, altı saniye içinde çıkıp kayboluyor. Onu yakalayacağız. Çıktım Instagram'dan. Bir daha Instagram'a girdim. Hızlı anlatıyorum ki yani sizi yormak istemiyorum. Hemen bir daha Instagram'a girdim. Aşağı yine yukarı, yukarı aşağı indirdim. G P S aranıyor çıkmadı. Bir daha çıktım. Tekrardan Instagram'a girdim. G P S aranıyor çıktı ve onu tıkladım. Burada veri kullanımı var. Veri kullanımını yine tıklıyoruz. Alt tarafta mobil veri var. Bunu açıyoruz. Wi-Fi var. Bunu da açıyoruz. Arka plan verisi var. Açıyoruz. Arka plan verisi çok önemli. Muhakkak açık olması gerekiyor. Bakalım kapatalım ne diyor. Kapat, kapattığımızda bu uygulamanın arka plan ağ erişimini kısıtlamanız uygulamanın normal olarak çalışmasına, mesaj almasına, içerik indirmesine ve, ve, ve engel olabilir. Erişim yine de kısıtlansın mı? Muhakkak açacağız. Burası çok önemli okuduğum gibi. Buradan çıkıyoruz bu ayarlardan. Alt tarafa geliyoruz. Veri kullanımı kısıtla var. Veri kullanımı kısıtlama burada buralar bak ikisi de açık. Kapalıysa buralar açık yapıyoruz. Ondan sonra tamama tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Eğer ki bu e, sorun devam ediyorsa, akış yenilenmiyorsa ne yapacağız arkadaşlar? Bir iki tane uygulamada söyleyeceğim. Instagram'ı silip tekrardan yükleyin. Eğer yine devam ediyorsa Google'dan Instagram'a girin. Şifrenizi ve hesap numaranızı girin. Orada akış muhakkak yenileniyordur. Oradan girdikten sonra Google'dan girdikten sonra Google'dan çıkın.
Google'dan çıkın. E, normal hesabınızla girin. Muhakkak sorun çözmüş olacak. Eğer ki orada e, sorun devam ediyorsa bize e, yorum yazın. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.